Gaziantep'in Şahinbey ilçesinde bulunan bir hastanede iddiaya göre serum takarken başlayan sözlü kavga yerini kemerli kavgaya bıraktı. Saldırgan daha sonra 20 yakınını da yanına alarak kavga ettiği doktor ve görevlilere saldırdı. Olayda acil doktoru Asadullah Beyoğlu, Sağlık Gece Müdürü Ahmet Sefa ve güvenlik görevlisi Gökhan Hacı Yunus yaralandı. Yaralanan doktor yoğun bakıma alınırken beraberindeki görevliler hastanede tedavi altına alındı. Darp edilen doktor hakkında bilgi veren Gece Müdürü Ahmet Sefa, olayla ilgili şu ifadelere yer verdi.
Saat 11 sıralarında hastanemize başvuran çocuk hasta yüksek ateşte şikayetiyle başvurdu. Yüksek ateşten dolayı damar yolu açılamamıştı çocuğun. Bu tür durumlarda yüksek ateşten dolayı şey açılmaz, açılamayabilir. Bunun üzerine yakınları sinirlendi. Hastane içerisinde arbede çıkardılar. Tabii biz bunun üzerine güvenlik arkadaşlarımızla birlikte hasta yakınlarını sakinleştirip dışarıya çıkardık. Hastanın müdahalesini yapmaya devam ediyor çocuk hastanın. O sırada çocuğun babası birkaç kişiyi arayıp yaklaşık 3-4 araba dolusu adam çağırmış buraya. Onunla beraber dışarı çıktığımızda bize çok ağır hakaretler, küfürler ederek dışarıya çıktığımızda hem doktoruma hem bana saldırdılar. Doktorum şu an yoğun bakımda. Başında yaklaşık 15 tane dikiş var. Kusma ve beyin travması şikayetiyle üniversite hastanesine götürdük. Üniversite hastanesi tekrar yoğun bakım gerektiğinden dolayı sevkine karar verdi. Hayat tehlikesi devam ediyor. Sağlık çalışanları bu şiddet önlenmesi için ne gerekiyorsa onun yapılması lazım. Bununla ilgili biz gerekli mercilere şikayette bulunduk. Şahsın anne babası buradaydı. Onları aldılar ama diğerleri darp eden şahısların çoğu kaçmıştı. Bildiğimiz kadarıyla arama çalışmaları devam ediyor.
Polis ekipleri olayla ilgili soruşturma başlatırken acil servis bir süreliğine hasta kabulüne kapatıldı.